Merhaba arkadaşlar, merhaba GamersRoom üyeleri. Şimdi H bir Z bir oyunda Battle Royale oynayacağız. Ben bu oyunu pek oynamadım açıkçası. Yaklaşık üçüncü oynayışım olacak. Özellikle H-, e, Battle Royale modunu. Tabii yanımda uzman bir kardeşim var. Kendisi Oyun Severler Kulübü kanalının kurucusu. Erdinç merhaba.
<laughs> Merhaba kardeşim benim, nasılsın?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Games Room arkadaş, e, Games Room üyelerine de herkese buradan merhaba diyeyim.
Evet, kendi
E, bakalım, bilmiyorum. E, ben de çok, çok o kadar şey değilim. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl diyeyim sana? E, o kadar da bir pro oyuncu değilim Battle Royale'de. Ama e, maksimum şu ana kadar kırmış olduğumuz rekor ikincilik oldu. Bakalım bu akşam neler yapacağız? Onu zaman gösterecek.
<laughs> ikinci olacağımızı sanmıyoruz.
Göreceğiz yani.
<laughs> Ama
Ya tabii yani e, bak ama bakacağız duruma göre. Hareket hiç belli olmaz. Düştüğümüz yer önemli olan aslında Altuğ, biliyor musun?
muhakkak. Yani tabii de benim paraşüt kullanmayla ilgili sıkıntılarımı biliyorsun.
Aynen öyle kardeşim. Önemli değil. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Biz de öyleydik zamanında.
Sözü fazla uzatmayalım.
Sıkıntı değil.
Arkadaşlar burası Battle Royale, e, ekranı. Buradan sağ klik yapıp işte arkadaşınızı invite to group diye çağırıyorsunuz. Bakın yukarıda group diyor ve yan yanayız. Erdinç de burada. Şimdi join
Şeyi söyle, e, Team Battle Royale iki kişilik, beş kişilik olarak şu an biz mesela iki kişilik girdik grup olarak. beş kişilik de girebiliyoruz arkadaşlar.
iki kişilik. Evet. Doğru arkadaşlar.
Onu da eğer diğer toplam beş kişiyseniz Team B R beş açın. iki kişiyseniz Team B R iki açın. Oradan o şekilde giriş yapabilirsiniz oyuna.
Yani evet, bilgilendirme için teşekkürler. Ben unuttum bunu. İki kişilik ve beş kişilik
Rica ederim güzel kardeşim. Ne demek? Estağfurullah.
takımlar haline giriş yapabiliyorsunuz. Biz ikilik yapıyoruz çünkü şu an sadece iki kişiyiz.
Aynen öyle.
Join B R diyorum. Doğru mudur?
Aynen öyle kardeşim. Başlat.
Şimdi buradan şuraya arkadaşlar bir isim yazmanız gerekiyor. Ben hemen kendi adımı yazayım. Tipini seçiyorsunuz buradan.
Yaz oraya Games Room yaz. En azından oyunda oynayan arkadaşlarla görürler. Aa, Altuğ abi gelmiş. Altuğ abi, Altuğ abi falan diye mikrofondan seslenirler.
<laughs>
<laughs> Öyle de bir şey olabilir yani.
Bakalım ismimizi ka-, kabul edecek mi? Evet. Üstten virgülü sevmiyor bu oyun.
Sevmez. Gamers büyük, onu baş harfini G'yi büyük yap. Yanına da boşluk vermeden Room yaz gitsin.
Evet. Bu isimlere karşı kıl herhalde biraz.
Aynen öyle.
G-, G-Room dedi ama ben bunu G M R S diye değiştireyim. Bu bizim tak gibi bir şey. Join server diyorum ben.
Tamam kardeşim. Ben de Q Position'dan şu an giriş yapacağız. Eğer çok konuşma olursa ana ekranda göreceksiniz arkadaşlar zaten sizde. Toplandığımız bir alan var. Herkesin oyuna girmeden önce. Orada çok bağıran, çağıran, küfür eden, müzik dinleten olursa direkt kontrol artı M tuşuna, yani Manisa'nın M'sine bastığın zaman bütün sesleri mute yapıyorsun. Oyuna girerken de tekrar kontrol M'ye yaptığın zaman da oyunun seslerini açarsın Altuğ.
Okey. Bu da iyi bir bilgi oldu izleyenler için.
Hı hı. Çünkü çok küfür ediyorlar, müzik dinletiyorlar. Yok Texas müziği, işte cowboy, yok efendime söyle. Acayip acayip bir ara-, adam arabaya biniyor, polis arabasına binmiş, açmış sirenini polis arabasının. Tamam mı kardeşim? Ondan sonra şey yapıyor, müzik dinletiyor bize bilmem ne.
Evet.
Evet, burası pit alanı.
Bak aha ne dedim ben sana? Gördün mü? Bas abi C T R L M'ye. Bas C T R L M'ye. Dedim abi, biliyorum çünkü. Sen beni duyuyorsundur değil mi? Duyuyorsun.
Duyuyorum tabii ki.
Bak aynen üstündekileri abi hemen şey yap. Normal e, üçüncü.
Evet arkadaşlar, bu üstümüzdekileri, ayakkabıları çıkartıyoruz. Çünkü koşarken ses yapıyormuş.
Hı hı. Aynen öyle kardeşim.
Bu üstümüzdeki işte tişörttür, bandanadır, bunları yırtıyoruz.
Tişörtü yırtma. Tişört dursun.
Şapkayı mı yırtıyorduk? Neyse şapkayı.
Şapkayla bandanayı yırtarsın. Zaten e, hı
Ama ben şapkayı yırtarken zaten loading ekranı geldi. Şimdi arkadaşlar bizi paraşütle cehenneme atıyorlar.
evet.
Ee, derken ee,
Şu an evet sen beni görüyorsun abi.
gördüm. İşte bakın şurada uçuyor önümüzde.
Görüyorsun beni.
Evet.
Geriye doğru çektiğin zaman mouse'u hızlanıyorsun abi.
Bu arada bir şey soracağım.
Tabii or efendim.
Seni kaybettim, o ayrı mesele, buluruz. Ee, nereye ineceğiz? Aşağıdan bana bir yer söyle de yaklaşık bir yerlere inmek.
Sol tarafta e, sol tarafta kardeşim binalar var.
Gördüm.
Oraya indim ama e, binanın dışına indim. Hatta C T R L M yapabilirsin hemen havadayken. Eğer kapattıysan. Evet sen ben, ben seni gördüm abi. Ben sana e, sen batı istikametine doğru gelirsen karşılaşacağız.
Batı istikametini tabii ki e, benim gibi acemiye söylemen gerek. Bunu biliyorsun.
Bak araba var orada. Arabaya binelim. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Çabuk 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 çabuk.
Seni göremiyorum ki. Seni göremiyorum ki.
Oradasın, oradasın abi. Gel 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 gel. Aşağı indin.
Yola mı geleyim? Sen beni herhalde yanlış yerde görüyorsun. Ben su kenarındayım şu anda. Sulak bir alandayım. Yukarı çıkıyorum. Burası sıkıntılı. Bir dakika arkadaşlar. Buraya şimdi.
Tamam. Ben arabaya bindim ama arabanın bujisini almışlar. Onlara yar olmayan, şey bize yar olmayan onlara da yar olmasın diye ben de onların arabasının şeyini çaldım.
Al.
Farını çaldım. Şimdi biniyor biliyorlarsa binsinler. Su kenarındasın. Ben gördüm seni de.
Baba buji yok, çalmışlar.
Tamam gel arabada arabaya mı geçtin?
Hayır. Arabada değilim ben abi. Su kenarında e, yukarısı pek güvenli değil diye çıkmadım. Beni almanı ümit ediyorum aşağıdan.
Tamam çıkmadın. Ben de indiğin yere bakıyorum şu an zaten. Senin indiğin yeri aramaya çalışıyorum. Orada bir tepede bir ev var. Fabrika gibi binalar var. Silolar var.
Tamam.
Oradayım ben.
Tamam bir dakika. Mezarlık var burada bir tane. Mezarlığın içinden geçiyorum. Yukarı doğru çıkıyorum şimdi.
Mezarlıktan e, orada kilise var ya.
Evet.
Kilise, o suya inmiştin ya kardeşim. Oradan geri dön abi.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Çünkü orası çok millet ateş ediyor.
Kilise, kilisenin dışındayım şu anda.
Tamam kiliseden ar- kiliseyi önüne al, şey arkana al. Arka taraftaki suya doğru gel abi.
Tamam.
Beni göreceksin zaten. Ben buralardayım. Rütbemi göreceksin yukarıdan. Yani e, işte,
Kiliseyi arkama al dedin. Burada yine bir mezarlık tarzı bir şey var.
kilisenin arka çıkışı var ya abi.
Tamam aynen öyle.
Oradan
Burada bir tane e, yine bir yapı var.
kilise e, şöyle söyleyeyim. Sağ arka çaprazında kalsın.
Gördüm. Gördüm seni. Gördüm.
Heh, gördüysen ben buradayım abi.
Orada orada kal. Hop.
Bak arabaya binecekler. Sakın dikkat et. Hop ama arabanın yer mi Osmanlı çocuğu? Ne oldu? Farın nerede? Aslanım. Bak.
Far, bir fa- arabanın farı olmayınca araba mı gitmiyor? Ne kadar saçma.
Aha far. Bak, arabayı aldılar gittiler ya. Far bulmuşlar herhalde. Yedek far.
Farsız araba çalışmıyor mu?
Şimdi arabanın e, şöyle bir söyleyeyim. Gel.
Ya, yanındayım.
Arabanın dört tane parçası var abi. Turbo.
Tamam.
Ondan sonra far, akü ve buji.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? Biz şöyle gidelim. Bunlardan mesela e, aksiyona girmeden önce arabanın bir tane bujisini adam çantasına atıyor. Hop bırakıyor arabayı gidiyor, tamam mı? Ondan sonra eğer ki şurada bak abi şu ön tarafa gidelim. Belki silah milah buluruz, bir şeyler buluruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bana tam düşüş anında işte bir crate dedi.
Efendim.
Bilmem ne crate verdi. Sol üstte o crate var. Burada bir ok var.
Oku almana gerek yok abi. Şey al. Çantayı alıyorum ben. Şuradan bir tane kask al.
Arkanda bir kılıç var. Bari onu alayım hiç olmazsa. Maşete.
Onu, onu atarsın zaten. Atacağız. Şuradaki ilerideki şeye gidelim. Şu şey al, kaskı al. Gel.
Kaskı aldım. Kafaya giymiyor mu onu direkt? Giyiyor zaten.
Yer.
Giymiştir. Çok ortada değil miyiz?
Abi yapacak bir şey yok. altmış dört kişi kaldı şu an.
Arkadaşlar şu an kelle koltukta ilerliyoruz.
Aynen öyle kardeşim. Birazdan strese gireriz.
Her an biri bizim kafamıza sıkabilir.
Şu an ben tabanca mabanca falan filan yok.
Ee,
Okları falan filan aldın.
oku aldım derken oku aldım da <laughs> yayı aldım, oku almadım desem.
Aha gel burada çanta var abi. Gir abi şeye.
Burada bir ok var. Evet, çanta var. Gördüm.
Çantayı al abi.
Aldım onu, otomatik takıyor herhalde.
Çok. Evet aynen öyle kardeşim.
Okları alalım mı? Alalım yine de.
Şimdi okları alacağız da e, pozisyonumuzu anlat abi.
Evet arkadaşlar burada Manisa'nın M'sine basıyorsunuz. Burada harita çıkıyor. Bakın harita gördüğünüz gibi e, J, A'dan J'ye ve birden ona kadar bölümlere ayrılmış. Bakın sağ alt köşede ekranın en sağ altında position diyor, D altı. Biz D altıdayız. Yani arkadaşlar D şuradan. E, biz şuradayız. Bakın mouse'u işaretliyorum. Bu yeşil alanın içi e, güvenli alan. Burada kaldığımız müddetçe sorun yok. Şimdi haritaya gaz yayılacak. E, tabi bu bilgileri de kardeşim Erdinç'ten öğrendim.
Hı hı.
İlk defa kendisi Battle Royale moduna girdim.
Estağfurullah güzel kardeşim. Hiç önemli. Ben de başkalarından öğrendim canım. O- olur mu öyle şey? Ne demek?
elli üç kişi kaldık.
Hı hı.
Ee, yani <laughs>
beş dakika sonra gaz yayılacak abi şeye, e, haritaya. Köşelerden e, sol üst köşe, sağ üst köşe, sağ alt köşe ve sol alt köşe olmak üzere oradan o çemberin etrafı komple kapanacak arkadaşlar.
Ee, bu yeşil alan, yeşil çember Altuğ'un da dediği gibi güvenli bir alan. Biz şu an şimdilik buradayız. Tabii e, şöyle söyleyeyim. Çok kabak gibi ortadayız. Bizim normalde sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi Players Left'in olduğu yerde e, pusulamızın gösterdiği yön ibaresi var. Oradan istediğiniz o D altı içerisindeki, o çember içerisindeki her alana gidebiliriz. Mesela e, Altuğ, biz mesela şu an D altıdayız ya.
Evet.
Şöyle yapalım. Ben derim ki S V yani güneybatı istikametine gidersek oraya doğru küçülür diye tahmin ediyorum. Hemingway Truck Stop yazıyor. Gördün mü orada?
Tamam.
Haritayı açtın mı bilmiyorum ama oradan S V'ye doğru koşalım abi.
Açtım bakayım. Evet.
Otomatik olarak da ben hemen buradan böyle koşuya geçiyorum. Gel abi.
Ben arkandayım.
Tamam gel abi şuradan.
Arkandayım gel.
Hoplaya zıplaya. S V istikametine gidelim abi. Güneybatı. Önümüze artık bina çıkar mı çıkmaz mı? Lootumuza göre. Tabii sendeki şey e, ne derler ona? Elinde pala var, ok var falan. Onlar herhangi bir etki etmeyecek. Bir işe yaramayacak.
Arkadaşlar bu arada
Adamlar A R on beşe çıkacak karşımıza bilmem ne.
ona da değineyim. Bu arada şunu söyleyecektim. T Trabzon'un T'si tuşuna basarsanız bakın şu anda e, third person, tekrar basarsanız first person'a geçiyor.
Hı hı.
Erdinç'in A R dediği e, ben ke- kendisiyle tanıştım. Mermisini bulamasam da bir taramalı yani e, makinalı tüfek.
Hı hı. M dört A bir gibi bir silah arkadaşlar. Bildiğimiz M dört A bir diye ismini değiştirmişler herhalde diye düşünüyorum ama başka bir var mı isim? Şu an üstümüzden uçak geçiyor Altuğ'cum biliyorsun.
Yok.
Kameraya doğru dön. Drop uçağı gördün mü?
Evet arkadaşlar uçak şu. Şundan bahsediyor.
O drop bırakacak abi büyük bir ihtimalle. Bu yakınlara bir yere bırakacak hem de. Bak gördün mü abi? Çok yakınız.
Evet arkadaşlar.
Tepemize bırakacak neredeyse.
Buna gidersek orada bir şenlik olacak.
Aynen. Çünkü herkes oraya yüklenecek o drop'u almak için. O drop'un içerisinden sniper çıkıyor arkadaşlar. Ee, değişik işte zırh falan çıkıyor. Ee, zırh dediğim e, ne neydi?
Orada Vigilant, Vigilant Crate buymuş.
Hmm, zırh ne ismi diyorlar? Kevlar'ın ismi neydi ya? Bak şimdi unuttum birden paldır küldür şey yapınca söyleyince.
Şey olur dedi. Yelek, çelik yelek.
Ne? Ya çelik yelek, çelik yelek. Çelik yelek çıkıyor arkadaşlar. Kurşunlardan korunmanız için. Şimdi oraya gidersek
Kuvvet ihtimal patates oluruz. <laughs>
patates olacağız. Çünkü elimizde hiçbir şey yok. Yani sende şey var, bende
Yani bu kılıç, kılıçlarla girip adamlara sallarsak bizi öttürürler Türkçesi.
aynen öyle.
Burada esasında
En güzeli ne yapacaksın biliyor musun kardeşim?
nedir?
Yiyin lan birbirinizi yiyeceksin. Uzaktan izleyeceksin.
Şimdi gelirler abi buraya, merak etme. Arabaları arabaları falan olurlar. Sen drop'u da gözetle. Eğer e, gelmeyen olursa da
Bakın arkadaşlar. Drop görüyorsunuz.
drop için gideriz. Ne yapalım?
İniyor. Şimdi baktığımız yönde iniyor. Yukarıda sağda görüyorsunuz.
O genelde arkadaşlar drop, lafını kestim altı, özür diliyorum. Drop haritanın orta noktasına düşürüyor.
Şuraya düşecek muhtemelen.
Aynen öyle.
Dediği üzere. Biz bakın pozisyonumuz tamam.
Biraz daha yaklaşalım istersen abi.
Denizli yedideyiz. Şuradayız. Arkamdan sıkıyorlar. Arkamdan sıkıyorlar. Evet.
Gel gel. Alt tuşuna basarak arkanı kontrol edebilirsin.
Mermi var mı sende?
Bende var mermi de.
Bende minor bleeding başladı. Moderate bleeding'e geçti. Arkadaşlar moderate bleeding dediği yani kanama var. Birazdan ölebilirim. Kaydımız burada.
Bas abi.
<laughs>
Sıkıntı yok. Bas abi. C, C bandaj yap.
Evet, hemen buradan sağ klik yapıyoruz. Ee,
Bak millet birbirini yiyor.
bandaj.
Duyuyorsun değil mi sesleri Altuğ?
Buradan kaçalım mı arkaya doğru? Bandajımı yaptım galiba ben.
Bandajın yaptın. Komple iki tane bas. Tekrar kanaman var ama durmadı kanaman. Koş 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 direkt.
Tamam, görüyorum. Kaçalım şuradan.
Otomatik run yap. Bak drop orada. Drop'a, drop'a doğru gidiyorum. Dumanları var.
Gördüm. Pek tavsiyemiz değil.
Ben almaya gideceğim drop'u arkadaşım.
Evet, evet.
Bakalım alabilirsek çok iyi olur. Millet birbirini yesin. C yedideyim. Beni görüyor musun Altuğ'cum?
Şu an e, göremiyorum. Şu an kendi kıçımı kurtarmakla meşgulüm açıkçası.
Tamam o zaman şey yap. Bandaj yap abi kendine.
Evet arkadaşlar, şimdi kendime bandaj yapıyorum arka arkaya. Bakın kanama duracak mı? Evet, kanamayı durdurabildik nihayet. Şimdi bu ağacın arkasına saklanmaktan başka pek bir çarem yok benim. Ee, yine bir uçak sesi, toksik gaz yayıldı.
Uçak sesi de drop'a bombalıyor. Ben drop'u bombalıyor. Drop'u almam lazım.
Okey. Ben de kendime güvenli olabilecek bir yer bulduk, yatayım.
Sen yat, ben seni bulacağım abi.
Dediğim gibi arkadaşlar, daha üçüncü oynayışım. Ee, inşallah bir sniper'a, bir A R on beşe kurban gitmezse bize kendimize şurada kaçacak bir yer arayalım.
Şu an drop'u alacağım abi. İnşallah. Sana doğru geliyorum kardeşim.
Position C yedi oldum ben. Kaça kaça C yedi.
O ağaçlar arasında mısın?
Evet evet evet. Böyle bir ağaçlık alan var. Onun arasındayım.
Bak sana doğru geliyorum. Farkında mısın?
Henüz imlecini göremedim.
Hı?
İmlecini göremedim henüz. Uçak sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
Uçak drop'u bombalama, bombalıyor arkadaşlar.
Bak e, is, e, Altuğ'cum şu an seninle oynarken ilk defa drop alabildim.
Efendim.
Şöyle rahat rahat. Çünkü hep her drop'a giderken sıkıntı yaşıyordum. Tamam mı? Neredesin? Neredesin abi? Neredesin? Yerini bulmam lazım. Neredesin?
C yedi location vereyim istersen.
Tamam C yedi, C yedideyim de e, çünkü öyle bir şey ki
bin yüz doksan beş bin altı yüz yetmiş beş.
şu pozisyonda ölmek istemiyorum. Bekle abi. Hemen şöyle yapalım.
bin yüz doksan beş bin altı yüz yetmiş beş. Arkadaşlar koordinatları verdim. Enter'a basıp slash loc location'ın kısaltılmışını yazınca burada görüyorsunuz koordinatlar veriyor. Eksi bin yüz doksan, bin yüz doksan beş bin altı yüz yetmiş beş.
Bir daha söyle abi.
Eksi tabii ki bunlar.
Tamam şöyle. Sana doğru geliyorum.
Okey, saklanıyorum.
O ağa- çok ağaçların olduğu yerde misin? Geldim.
Evet, böyle sık sık ağaçlar var.
Geldim, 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 geldim. Gel yanıma.
Hala seni görebilmiş değilim henüz.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Ha, gördüm. Gel. Geleyim mi sana mı geleyim?
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Sen gelme.
Arkadaşlar sağ üst köşede görüyorsunuz. otuz bir kişi kaldı. Oo, Ghillie Suit çıkmış kardeşime. Yani bu görür.
Hı?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Var mı bir şeyler güzel şeyler? Hop.
<laughs> Şimdi kardeşim hemen sana o okları bırak abi.
<laughs> Okları bırak dedi. Hemen oklarımızı atıyoruz yere.
Hemen ilk videonun şerefine şöyle bir sana güzel bir silah vereyim abi.
Attık yere.
Bir de çanta vereyim. Al abi onları hemen giy.
Oo.
Al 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 hemen giy, hiç durma. Sniper olsun senin elinde. Oku moku at. <laughs> Dikkat et bu arada.
Süper şeyler çıktı. Olağanüstü şeyler çıktı. Eyvallah da bunu sen alsaydın bizim takımımız adına daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Sıkıntı yok. İki tane de Tactical Air First aldım abi. Bıraktım ya arkanda abi yerden. Oradan al abi. Tamam, hiç problem değil kardeşim.
Aldım.
Önemli olan güzel bir video izlettirmek arkadaşlara.
Arkadaşlar
Anlatabiliyor muyum?
kesinlikle. Bu arada haritadaki e, toksik gazı gösteriyorum. Bakın yeşil alan gaz. Biz güvenli alanın içinde C yedi'deyiz. C yedi'yi tekrar gösterelim. Şuradayız.
Hı hı.
Ee, bize şu an bir şey olması zor.
Tabii başka bir düşman gelip de bizi vurursa o ayrı.
O ayrı.
Crafting'den bandaj yapabiliyorsun. Üst başını yırt istersen abi.
Var üç tane bandajım.
Tamam.
Crafting'den bandaj, şu cloth'ları da yapalım. Arkadaşlar craft menüsü burası. Bakın yazıyor. iki tane scrap cloth'tan bir tane bandaj.
Silahı eline al abi. Sniper eline al.
Evet. Yani eline al dedi.
Sniper eline al abi. Eline dursun. Yakından da ateş edebilirsin. Dikkatli olalım. Evet, şu an C yedi pozisyonu gayet düzgün. Craft'ı da göster abi o esnada. Ben şöyle birazdan şu ağaçların arasına gideyim de uzakta durayım.
Aynen öyle. Beni öldürürlerse bari sen.
Hı hı, aynen öyle.
Etrafı gezi- gözetliyorum şu an.
Bunu e, size diğer videolarda da göstereceğiz. Özellikle survival modunda.
Hı hı.
Burada craft menüleri var. Yapacağınız her ürünü önce buradan Discover'dan keşfetmeniz gerekiyor. Oraya geleceğiz. Pek kurcalamak istemiyorum.
Şu an stres çünkü.
Oyunun başında,
Stresteyiz. Evet.
evet, oyunun başında bir de şey düşmüştü.
Altı yeni bölge çıktı. Dikkat etsen yukarıda yazar. Proceed to safe area işte bilmem ne bilmem ne falan diye.
Aynen öyle gördüm.
Tam ortasındayız. İkinci drop'un da buraya gelme ihtimali çok yüksek. Millet birbirini yiyor. yirmi dokuz kişi kaldı. Bakalım ne olacak? Senin şansına artık arkadaşım. Yani benim rekorum iki idi. Birinci olur muyuz bilmiyorum. A R on beş çıksaydı bir de sniper çıksaydı A R on beşi sana verecektim. Ya da sniper'ı verecektim.
Anladım.
En azından birimizden birisi iyi olacak. Bende hiç şey çıkmadı. Bir tane M bin dokuz yüz on bir silah çıktı. Bir de bow çıktı. Okla yay. Ne yapayım yani ben onu?
Ben tamamen yere yattım bu arada. Ya üstüm buna pek elverişli ama tişörtü çıkartabiliyor muyuz tamamen?
Hı hı.
Çıkartabiliyoruz galiba. Tişörtü çıkartayım. Tişörtün mavi rengi.
Bomba atabilir uçak çünkü bomba geçti. Drop uçağı şey drop uçağın e, drop uçağının bıraktığı drop'u bombalamaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar. Yani bir drop atan uçak var. Bir de bu drop'u bombalayan bombacılar var. Şu an yirmi sekiz kişi kaldı.
Oyunu maksat zorlaştırmak yani. Olayı.
Yattığım yer esasında çok iyi değil. Şu anda armut gibi ortada yatıyorum ama ee, şu çalılardan medet umuyorum. Bari kalkıp şöyle sürüklenerek şuraya gidelim.
Yok gerek yok. C yap abi. Yani C'ye bas. Ayağa ka- şey o çömel yani. Çömelde etrafına bas T'ye öyle kontrol et. Sağ sol yap. Ya da alt tuşuna basarak abi etrafı olduğun yerde kendini kilitleyip kamerayı gezdirebilirsin.
Aynen öyle. Ben şuraya geleceğim. Şurası daha ağaç bir yer arkadaşlar. Şurada ben biraz daha güvende hissediyorum kendimi. Bakın çaprazımda zaten Erdinç var.
Hı hı.
Erdinç zaten çok zor seçiliyor. Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey.
Ciddi misin?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor bize doğru.
Tamam sakin sakin sakin. Sakin. O drop'a gelecek evet. Ben çok mu zor seçiliyorum şu an?
Yere yattım. Şu an zaten dallar var da daha açık bir pozisyondayken bakarım.
Ha anladım. Gözükmüyor. Anladım.
Arkadaşlar bakın, F P S'ye geçip mouse'un sağ tuşuna bastığımızda sniper'ımız açılıyor. Ama third person'da sağ klik yaparsanız sadece böyle zoom oluyor.
Sen sniper'ı iyi kullanırsın kardeşim. Biliyorsun.
First person'da takılıyoruz. Şöyle bakalım. yirmi sekiz kişi var.
Hala güvenli bölgedeyiz. Görüyorsun. Tam ortasındayız hem de arkadaşlar. Tam.
Evet. yirmi yedi kişi kaldı. Safe zone mark dedi.
Hı hı.
Aynı. Bakın C yedideyiz. Tekrar edelim. Şuradayız. İşte şurada. Hala hemen hemen dairenin tam ortasındayız.
Solumuzdan bir araba geçmişti ama bilmiyorum.
O gitti güvenli bölgede geziyor işte. Belki drop drop falan düşmüştür ya. İlk drop'u aldım ben. Çok iyi oldu. Her şeyi boşalttım.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Gaz dedi.
Adamlar bana gelirse sen beni görebiliyor musun şu an? Ee,
Evet, sana bir bakayım. Onu da arkadaşlar görmüşsünüz. Bakın G Suite. Hmm, yani çok zor seçiyorsun hakikaten de. Hatta şuradan biraz daha şöyle yürüyelim. Dallar önüme gelmesin. İnan zor seçiliyor adamın yani. Hareket etmediğim müddetçe pek bir sıkıntı yok.
anladım.
Bu arada arkamda da bakalım.
Sen gene şey yap istersen şöyle bir ağaç dibine doğru git. Çömelerek git. Çünkü snipe e, tam çömeldiğin zaman normal kilitleniyor. Prone lock, şey, hmm, prone locked diyor galiba.
Anladım.
Öyle bir şey olması lazım.
Hı hı, öyle oluyor.
Ateş edemiyorsun o zaman. En güzeli çömelerek abi durmak. Başka çaresi yok. Şuradan bandaj. Tişörtün yoksa tişörtünü vereyim ben sana. Sen bunu giy.
Yok yok tamam.
Abi yok yok ben orada şimdi kafam takıldı oraya. Al, en güzeli şöyle yapalım abi. Sana ben bir tane tişört vereceğim.
Benim üzerimde tişörtler var. Onlar oluyorsa yeşil tişört. Bunu sağ klik deyip add dediğinde oluyor mu? Apply dediğinde, uygula dediğinde.
Ne var üzerinde ama?
Çıplan.
Hayır hayır o anlamda söylemiyorum. Bak şimdi. Hemen şöyle geleyim.
Dikkat et.
Şu ayaklarımın arasına bir tişört bıraktım abisi. Tamam mı? Aha. Al onu giy üstüne. Kamuflaj tişört. Heh, al onu.
Evet. Bunu giydik üstümüze. Bakalım. Yakışmış mı? Yakışmış. Evet vallahi kamuflaj tişörtü. Daha iyi oldu.
Bak bu gelen uçak drop uçağı. Ben görüyorum drop uçağını. Buraya bir yere bırakacak abi. Sen e, drop'u almaya gelenlere sık abi kafasına. Tamam mı? Elinde sniper var.
Okey.
Harcarsın. Ben şöyle ufaktan bir geziniyorum etrafta. Ölürsem de videoya devam edersin. Hiç durdurmana gerek yok. İlk oyunun, ilk bölümün. Bak drop gel abi yanıma doğru.
Bir saniye.
Gel abi ayağa kalk. Ayağa kalk abi. Ayağa kalk C ile. Ya da koş.
Kalkayım.
Heh, gel abi.
Görünmekten tırsıyorum ama.
Sıkıntı yok. Ölürsek de ölürüz arkadaşlar. Önemli değil yani. Hiç problem. Bak drop karşıda görüyor musun kardeşim?
Nerede? Bakayım.
Bak tam yukarıda.
Ha gördüm.
Heh. Ben oraya doğru gideceğim yavaş yavaş. Sen de e, kol düzeninde böyle gidelim abi. Tamam mı? Sen de arkadan drop'u almaya gelenlere yaklaşırsın. Kafalarını sıkarsın orada. Çünkü e, alacağın zaman dört saniye kadar bir orada etrafında şey var. Saat dönüyor. Tamam mı abi?
Hı hı hı. Anladım anladım. Evet arkadaşlar şöyle taktiksel olacak biraz. Biraz böyle paldır küldür yer değiştirmeyeceğiz.
Etrafa da bakalım abi bir yandan.
Sağda hareket mi gördüm? Bana böyle geldi. Evet, sağda hareket var.
Tamam, dikkat et.
Öldüm. Öldüm. Gel geri gel, benim şehitlerimi al. Çabuk geri gel.
Ne kadar, neyle, ne kadar ateş etti ama?
İndirler. İki kere falan şey etti. A K kırk yedi ile. Geri gel.
Nereden ateş etti?
Ee, ölümün sağ tarafından. Şimdi sırtını ağaca ver. Senin gittiğin yöne doğru sağından. Sırtını ağaca ver. Benim ölümün olduğu yerden. Bak dikkat et. Tam karşı soluna dikkat et. Şu an baktığın yönden. Şu an baktığın yönden. Arkadaşlar buradan e, seni izleyebiliyoruz değil mi?
Yok, izleyemiyorsun. Böyle bir olay var.
İzleyemiyoruz da. Hmm, şimdilik o halde ben kaydımızı burada sonlandırıyorum. Diğer Battle Royale <laughs> bu arada sesler geliyor.
Abi ben de öldüm maalesef.
Dan dan dan.
Yani kaçamadım. Elinde pompalı yok. A R on beş yok falan filan. on birinci olduk abi. İlk videomuz.
Durduralım.
Sıkıntı yok.
Tabii ki sıkıntı yok. Yani üçüncü videomuz.
Adam zırhla gelmiş almış. Alsın hepsini. Hiç önemli değil.
Arkadaşlar e, diğerinde biraz daha agresif bakın. Bu arada lafım bölündü.
Hı hı.
Benim eşyaları almaya geldiler. Agresif olmak gerekiyor. Herhalde.
Ben orayı boşalttım. Senin eşyaları boşalttım. Ben almıştım zaten. Kaçıyordum. Önemli değil. Sıkıntı yok. Yenisine bakarız. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.